Merhabalar, kolay gelsin. Bana bir konuda yardımcı olabilir misiniz?
Tabii buyurun.
Ee, şey, benim bu nikah memuruyla çok acil bir görüşmem lazım.
Şu an içeride nikah kıyıyor. Birazdan gelir. İsterseniz bekleyin.
Tamam, ben bekleyeyim o zaman.
Tamam.
Ya sen anlamak istemiyor musun ya? Ablam seni istemiyor. Bırak artık peşini Allah aşkına bırak ya. Yeterince zaten zarar verdin bize.
Bak Cemre, benim Zeynep'le konuşmam lazım. Böyle kaçarak hiçbir şey çözemez, tamam mı? Telefonlarıma da cevap vermiyor. Söyle ona dışarı çıksın.
Ablam evde değil. Evlendirme dairesine gitti. Hile yapıp yapmadığını öğrenecek. Nikah memuruyla konuşacak.
Nikah memuruyla mı?
Evet, nikah memuruyla konuşacak. Ve eğer o cüzdan sahte değilse gidecek nikah memuru şikayet edecek. Cüzdan müzdan da kalmayacak, anladın mı? Sen de ablamın peşini bırakacaksın. Yeter artık ya. Anlıyor musun?
Siz?
Sen buraya gel. Karımla mı görüşmeye gidiyorsun ha?
Evet, onunla görüşmeye gidiyorum. Yoksa beni burada da mı tehdit edeceksin devletin resmi nikah salonunda?
Bana bak. Eğer yanlış bir şey söylersen, eğer yanlış bir şey yaparsan... Ne olur? Memur bey ne olur ha? Senin de başın yanar. Değil mi?
Ya yanarsa yansın. O defteri sen bana zorla imzalattın. O günden beri içim içimi yiyor.
Bu nikah tamamlanacak. Tamam?
İyi de gelin gitti, ben bu nikahı onaylayamam ki.
İmza atmadım arkadaşım. Ha? Atmadı mı? Attı. Bak bir adam geldi. Kafasını karıştırdı, tamam? Hepsi o kadar. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok, tamam mı? Sen işini yap. Sen işini yap. İşini yap sen.
Gelinin sözlü beyanı olmayınca ben bu nikahı kıyamam. Zaten evet demedikten sürece bu nikah geçersiz olur.
Bu iş tamamlamadan kimse buradan çıkmayacak. Anladın mı beni? Bak senin evini bulurum. Sana bela olurum. Tamam?
Kapat sen de şu kapıyı. Kapat şu kapıyı!
Sakin ol.
Tamam.
Sakin ol.
Ben sakinim arkadaşım, tamam. Ben sakinim, bir şey yok.
Şuraya imzalar mısınız?
Şahitler mi?
Evet.
Tamam. İmzala şunu. Attınız mı? Nerede? Nerede? Ha? Yap sen de ne yapıyorsun?
Buyurun.
Ha? Attın mı? Göster bana. Şimdi benim karım değil mi?
Evet, nikahlı karı.
O adama inanmayacaksın. Benim nikahlı karımsın artık. Benim nikahlı karımsın artık sen.
O kıza her şeyi anlatacağım. Gerekirse ifade de vereceğim. Şimdi çekil karşımdan.
Bana bak. Sakın bak. Sakın diyorum sana bak, hiçbir şey söylemeyeceksin sakın.
Bana böyle davranmaya devam edersen var ya, güvenlik çağıracağım şimdi.
Yardım edin! Yardım edin karım var, yardım edin! Anahtarı alıp kapıyı açar mısın?
Burada mı? Burada mı?
Evet evet.
Tamam tamam.
Çabuk abi çabuk! Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim, geçmiş olsun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.